Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy oynayacağız. Ben de sizlerle ilk defa oynayacağım. Bakalım bu oyunu. <clears throat> Şimdi öncelikle bir saniye. Hı. Tamam, sadece şunu açalım. Şimdi bir tane daha bundan yapalım. Bunlardan basalım fazlaca. Şimdi adamlar hızlıca gelir. Hemen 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 doğ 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 doğ. Gel saldır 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 saldır. Şunlara saldır abi. Gel geri gel geri gel geri gel. Lan geri gel geri. Kaç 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 kaç. Kaleni savun abi. Şunlardan birazcık fazlaca basalım da. Onlar hemen 500'lük de aynı. Onlar şu mızraklılardan basmıştır. Bizim o kadar para yok. Hemen şunlardan 20 diyelim. Saldıralım. Bu oyun ha. Saldır abi. Bir tur saldıralım. Şunları bir paramparça edelim. Arkadaki sesler iyi güzel. Saldır saldır saldır. Ha, aman abi. Dur abi ha. Kuleye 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 kuleye. Kuleye saldır. Ha. Saldır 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 saldır. Ve bu da bizim maç. Maç bizim. Reklam verme ya. İkinci bölüme geldik arkadaşlar. İki tane vermiş. Biz dört yapalım şunu. Ondan sonra ordumuzu basalım biraz. Bakalım onlar da aynen gene iki tane adamları var.
4 tane kılıç da o ikiye yeter. <clears throat> Bu neymiş? Bastım bunlar neyse. Ha, destek birlik geliyor aşağıdan. Tamam. Güzel. Öldür lan ha. Onu da öldür. Onu da öldür. Öldür öldür öldür. Vur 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 vur. Hah. Geri çekil. Oo, iyiymiş. Paralı asker satın aldık. Adam bas, adam bas, adam bas. Vay. Tamam. Paralı asker falan alıyoruz. Beğendim. Ha. Bizim adam geldi. Saldırın bakayım. Saldır abi. Bu levelde herhalde okçuyu açacağız. Bunlar öldürünce okçular gelecek. Saldır saldır. Şu kuleyi yık. Yık şu kuleyi. Şu gelene kadar akşam oldu. Geri çekil, geri çekil. Tamam, bu leveli de indirdiğimize göre next level diyelim. Şimdi ilk başta 3 tane basacağım. Çünkü kazmacılardan bastığımızda tamam mı? Bunlar saldırıya geçiyor. Ondan sonra kazmacı basacağım. 2-3 tane ha. Ha, kalkanla birliklerimiz oldu artık. Tamam. Şimdi bunlar hızlı hızlı şunları boşaltsın. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Ha. Direkt burayı da alırız zaten. Bunlar kolay. Kolay lokma. Bu arada arkadaşlar lütfen kanala yeni başladım. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizden çok rica ediyorum. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok güzel olur. Sizlerle yeni oyunlar da oynayacağız. Vay. Kalkan falan yukarıya kaldırıyorlar. Saldırın bir. Saldır abi. Heh. Vur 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 vur. Niye salak gibi 2-3 kişiyle bekliyorlar? Kalkan var kardeş. Kır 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 şurayı kır.
Kır abi. Heh. Vur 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 vur. Yani gene biz kazandık. Bir sonraki levele şeye geçelim. Bir sonraki levele de geldik hemen. 4 tane bundan basarsak iyi olur. 2 tane de bundan basarız. Okçu açılmadı mı yani? Basın bas bas bas. Toplanın abi. Hadi. Bunların içine girebiliyorduk herhalde. Ver lan birini. Vermiyor. Eskiden öyleydi. Bunun öbürünü de oynayacağım arkadaşlar. Toplanın ha ha ha. İyi hızlı çıkıyorlar bari. Bekleyin, herkes bir gelsin. Saldırın. Atak atak atak. Yok abi, istemiyorum onu. Kim geliyor? Ha, daha mı hızlı dövüşüyorlar, ne oluyor? Ha, destek birlik aşağıdan yeni birlik geliyor herhalde. Ha, kapasite mi arttı? Aynen, yeni birlikler geldi. 10 tane. Hmm, güzel. Bir dahaki levele geçelim. Hmm, atla abi atla. Yine aynı şöyle 3-4 tane yeter. Şöyle bunlardan bas abi. O bunlar direkt atak mı yapıyor? Aynen. He, bunlar böyle birikiyor birikiyor, birden saldırıyorlardı. Doğru. <clears throat> Hadi bakayım. Hemen hızlıca adam basalım da şunları yok edelim. Toplan abi, toplan toplan toplan. Bas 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 bas. Hah, 20 tane oldu. Böyle sırayla geliyorlar ve çok hoş. Saldır abi. Saldır saldır saldır. Okçu başladı sıkmaya. Vurun abi. Sen ha aynen okçuya git, okçuya git. Sen okçuya git ha. Saldır. Bu ne? Saldır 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 saldır. Adam bas, adam bas, adam bas. Destek birlik mi gelecek acaba? Aynen. Saldırın bana. Vur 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 vur. Destek birlik geldi.
Vur abi, vur abi, vur vur vur. Saldır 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 saldır. Vurun. Heh. Saldır abi. Vur onu da öldür. Tamam. Tamamdır. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.